Herkese merhaba arkadaşlar. İsmim Asya. on altı yaşındayım. İnanılmaz bir dönem geçirdim. Bazı takıntılarım az kalsın hayatıma mal oluyordu. Başımdan geçenleri herkesin, özellikle de dış görünüşüne çok takılanların öğrenmesini istiyorum. Güzel bir kız olmadığımın farkındayım. Çirkin ördek yavrusu diye bir masal vardır ya, ben işte o masaldaki ördeğim. Yalnız o ördekle aramda önemli bir fark var. Ben büyüyünce onun gibi kuğu olmadım. Küçükken çirkin ördek yavrusuydum. Büyüyünce çirkin ördek oldum. İlkokula giderken aşırı zayıftım. Okuldaki arkadaşlarım bana kürdan, mahalledekilerse iskeletor lakabını takmıştı. Tabii çok üzülürdüm. Annemler evde hep erkek kardeşime örnek gösterirlerdi. Bak Yavuz koca bir tabağı nasıl yedi? Bak Yavuz senin boyunu geçti. Ancak çok istesem de Yavuz gibi yiyemezdim. İki kaşıkla doyardım. Ne kadar zorlarsam zorlayayım yemeye devam edemezdim. on bir yaşıma geldiğimde nasıl olduysa birden iştahım açıldı. Belki bilinçaltımda zayıf, bu yüzden de güçsüz biri olduğum düşüncesi vardı. Artık durmadan yemek yiyordum. Ben de Yavuz gibi yiyen bir çocuk olmuştum. Annemle babam çok mutluydu. Ta ki bu kadar kontrolsüz yemenin sonucunda hızlı bir şekilde kilo almaya başladığımı görene kadar. Asya yesene ile başlayan çocukluğum birden Asya yeter bu kadar yediğin noktasına gelmişti. on iki yaşındayken artık çok kilolu bir çocuktum. Yemediğim günlerin intikamını alıyormuş gibi yedikçe yiyordum. Yemek masasında olmadığım zamanlarda elimde ya cips vardı ya çikolata. Evdekiler çok uğraşsa da yememe engel olamıyorlardı. Sanki içimde bir kapak açılmıştı. Yedikçe daha çok yemek istiyordum. on dört yaşımla beraber artık iyice büyüdüğümü, genç kız olduğumu hissetmeye başladım. Kendimi başkalarıyla karşılaştırıyordum. Sınıftaki kızların çoğu zayıftı. Tabii çok da güzellerdi. İçten içe onlara gıcık oluyordum. Yaşıtlarım sosyal medya hesaplarında gururla fotoğraflarını paylaşıyorlardı. Bense sadece evde yalnızken selfie çekiyordum ve bakar bakmaz da sinirlenip hepsini siliyordum. Profillerim hep kedi köpek fotoğraflarıyla doluydu. Okuldan nefret ediyordum. Herkes arkamdan konuşuyordu. Şişman olduğum için benimle dalga geçiyorlardı. Ya da bana öyle geliyordu. Psikolojim tamamen bozulduğundan sağlıklı düşünemiyordum. Hiç arkadaşım yoktu. Çok yalnızdım. Kendimi böcek gibi hissediyordum. Çok üzücü ama rüyalarımda kendimi şişman bir hamam böceği olarak görüyordum. Bir gün okul çıkışı iki üç çocuk bilerek çarpıp beni yere düşürdü. Popomun üstüne oturuverdim. O şekilde düşmem çocukları daha da eğlendirmişti. İçlerinden biri telefonuyla beni çekiyordu. Yerde debelenerek ayağa kalkmaya çalışırken bir elin bana uzandığını fark ettim. Kafamı kaldırdım. Okulda ilk kez gördüğüm bir çocuktu. Gülümseyerek bana bakıyordu. Başta o da benimle dalga geçiyor sandım. Kendi kendime elimi uzatırsam elini birden çekip gülecek dedim. Ama hiç de öyle yapacak gibi görünmüyordu. Uzattığı eline tutunarak ayağa kalktım. Diğer çocuklar şaşkın bir şekilde izliyordu. Onlara döndü, kaybolun buradan diye bağırdı. Veletler gerçekten de anında kayboldular. Ne diyeceğimi bilemedim. Ağzımın içinde teşekkür ederim diye geveleyip hızlı adımlarla oradan uzaklaştım.
Bu yaşananları o gece kafamda başa sarıp sarıp oynattım. Bana uzattığı elini, gülümsemesini, ona tutunarak ayağa kalkmamı, çocukları kovalamasını düşündüm. Her bir anı zihnimde canlandırdım. O kadar yakışıklıydı ki. Acaba kimdi? Okula yeni mi gelmişti? Doğru düzgün teşekkür bile edememiştim. Ertesi gün ilk iş kim olduğunu öğrenecektim. Sabah okulda etrafa kulak kabartmam yetti. Çünkü kızların hepsi onu konuşuyordu. İsmi Umut'tu. Babası büyükelçiydi. Söylendiğine göre doğduğundan bu yana beş farklı ülkede yaşamıştı. Nihayet memlekete dönmüşlerdi ve Umut artık bizim okulun öğrencisi olmuştu. Umut, ne kadar güzel bir ismi vardı. Normalde sınıftan çıkmazdım. O günse onu görürüm diye koridorlarda dolaşıyordum. Sonunda istediğim oldu. Umut karşıdan gülümseyerek bana doğru geliyordu. Yine elini uzattı. Dün tanışamadık, ben Umut dedi. Heyecandan kıpkırmızı olmuştum. Ben de Asya diyebildim. Tokalaştık. İyi misin diye sordu. Kafamı salladım. İyiyim. Dün sana teşekkür edemedim dedim. Gülen gözleriyle yüzüme bakıyordu. Bana sanki normal biriymişim gibi davranıyordu. Gözleri öyle koyu yeşildi ki biraz daha bakarsam hipnotize olup yere yığılabilirdim. Akşam kafamda bu sefer de tanışma filmini oynatıyordum. Bıkmadan tekrar tekrar karşıdan gelişini, tanışmamızı, gülerek bakan yeşil gözlerini hayal ettim. Yatmadan önce dişlerimi fırçalarken aynadaki görüntüme baktım. Birden bütün modum düştü. Hak etmediğim bir şekilde havaya girmiştim. Onun aynadaki bu şişko kızı beğeneceğini mi sanıyordum? Ne salaklık. Umut iyi bir insandı. Bana da bu yüzden böyle davranıyordu, o kadar. Peki ya zayıflarsam? Acaba beni sevebilir miydi? Bunun hayali bile güzeldi. O an gerçek olması için elimden geleni yapacağıma söz verdim. Hatta yetmedi, bir de en sevdiğim şeyler üstüne defalarca kez yemin ettim. Odama döndüğümde yepyeni bir insandım. Etrafta ne kadar abur cubur varsa toplayıp çöpe attım. İnternetin başına oturdum. Saatlerce kilo verme sitelerinde dolaştım. Kendime beslenme programları çıkardım. Her ne olursa olsun zayıflayacaktım. Sabah anneme diyete başladığımı söyleyince çok sevindi. O güne kadar rejim yapmaya bir kez olsun niyetlenmemiştim. Beni sonuna kadar destekleyeceğine söz verdi. Çok sıkı bir diyet listem vardı. Normalde yediğim miktarın onda birine düşmüştüm. İğne ucu kadar bir şey yesem dahi kalori hesabı yapıyordum. Kilo vermeye başlamıştım ama istediğimden çok yavaş ilerliyordu. Bu hızla ancak bir sonraki senenin sonuna zayıflamış olurdum. Umut gibi sürekli ülke değiştiren biri seneye kalır mıydı hiç emin değildim. Belki de hayatımın aşkı burnumun dibindeydi fakat şişkoluğum yüzünden onu göz göre göre kaçıracaktım. Daha da az yemeye başladım. Sadece buharda pişen sebzeler yiyordum. Bazen onları bile çok yediğimi düşünüp tuvalete giderek yediklerimi kusuyordum. Çok hızlı kilo vermeye başlamıştım. Aynadaki görüntüm nihayet gözüme daha katlanılır görünüyordu. Fakat bu kadar hızlı zayıflamam ailemi rahatsız etmişti. Diyeti bırakmamı istediler. Ancak artık öyle bir noktaya gelmiştim ki iştahım neredeyse sıfırlanmıştı. Canım hiçbir şey yemek istemiyordu.
Yemek yiyemediğim için kendimi sürekli bitkin hissediyordum. Okulu aksatmaya başlamıştım. Fakat aynadaki görüntüm her şeye değerdi. Çok zayıflamıştım. Umut artık beni kesin beğenecekti. Etrafında dolanıyordum. Ancak nedense dikkatini çekemiyordum. Nihayet bir gün bana, "Ya Asya, sen çok fazla zayıfladın, bu kadarı sağlık için zararlı olabilir" dedi. Sevinçten havalara uçtum. Sağlık filan tabii ki umurumda değildi. Umut benim zayıfladığımı fark etmişti. Benim için bundan daha büyük bir motivasyon olabilir miydi? Bu gazla en az yirmi kilo daha verebilirdim. Annemle evde kavga etmeye başlamıştık. Bana zorla bir şeyler yedirmeye çalışıyordu. Aslında durumum onun sandığından daha vahimdi. Çünkü bol giysiler giyerek zayıflığımı gizliyordum. Annemin gönlü olsun diye yanında zorla da olsa bir şeyler yiyordum. Ancak sonrasında tuvalete girip hepsini çıkarıyordum. Çok garip bir ruh haline girmiştim. Öyle ki inanılmaz zayıf olduğum halde aynada kendimi incelerken bazı yerlerim gözüme hala kilolu gibi görünüyordu. Günde üç dört kez tartılıyordum. Yakın akrabalarım iyi niyetli bir şekilde ne kadar zayıflamışsın, artık bu kadarı yakışmıyor dediğinde çok hoşuma gidiyordu. İnsanların bana güzelsin değil, zayıfsın demelerini istiyordum. Güzel olmadığımı zaten biliyordum ama zayıftım. Yıllardan sonra ilk kez bu kadar zayıftım. Annemle babam tabii çok endişeleniyordu. Vücudumu giysilerle gizliyordum ama yüzüm ortadaydı. Bazı fiziksel sorunlar yaşamaya başlayınca onlara hak vermeye başladım. Mesela uyuyamıyordum. Kalbim sanki atmıyor gibiydi. Sabah uyandığımdan itibaren kendimi yorgun hissediyordum. Sık sık başım dönüyordu. Birkaç kez de bayılmıştım. Öte yandan aynadaki görüntümle barıştığım için bunları dert etmemeye çalışıyordum. Doktora gittiğimde bana zorla yemek yedireceklerini biliyordum. Kilo almamı sağlayacak ilaçlar vereceklerdi. Bundan çok korktuğum için annemle babamı idare ediyordum. Bir gün beni dinlemeyip hastaneye götürdüler. İlk muayeneden sonra doktor bizi psikiyatri servisine yönlendirdi. Psikiyatrist ilk bakışta hastalığımın teşhisini koydu. Tıpta buna anoreksiya nervoza deniyormuş. Bir tür yeme bozukluğuymuş. Doktor, sen buna zayıf olma takıntısı da diyebilirsin dedi. O günlerde yirmi beş kiloya kadar düştüğümü düşünürsek elbette bu zayıflık filan değildi. İnsan beyni gerçekten çok acayip. Kendimi kandırdığım için yine de o halimden gayet memnundum. Tedavi sürecim devam ediyor. İştah konusunda hala sıkıntılarım olduğundan özel bir beslenme programı uyguluyorum. İnanılmaz çaba harcıyorum ama yine de çok yavaş kilo alıyorum. Benim şansım geç de olsa bunu hastalık olarak kabul etmemmiş. Çünkü doktorların yaşadığı en büyük sorun ben bu halimi seviyorum, ne yaparsanız yapın kilo almayacağım diyen hastalarmış. Hasta olduklarını reddettikleri için tedaviyi de reddediyorlarmış. Tedavim esnasında ilginç bir şey oldu. Instagram'da Çağlar adında biriyle tanıştım. O da ben de kendi fotoğrafımızı koymamıştık. Sadece çiçek böcek paylaşıyorduk. Çok uzun saatler sohbet ettiğimiz ve bundan da çok keyif aldığımız için aramızda bir şeyler başladığını hissediyordum. Çağlar bir keresinde beni görmek istediğini söyledi. Dış görünüşümle aram hiç iyi değil ama yine de sana bir fotoğrafımı göndereceğim diye yazdım. Bunun üzerine aynı sorun bende de var. Sen en iyisi fotoğraf gönderme. Biz yarın buluşalım dedi. Artık hayatın gerçekleriyle yüz yüze gelmem gerekiyordu. Hiç düşünmeden kabul ettim.
Ertesi gün buluştuk. Birbirimizi görür görmez gülmeye başladık. Çağlar benim eski halim gibiydi. Yani epey kilolu. Bir şişkoyla bir sıska olarak o gün sevgili olduk. Hala da sevgiliyiz. Çağlar sağlığı için biraz kilo verdi. Ben de sağlığım için epey kilo aldım. Onu çok seviyorum. Hastalığımın bana hediyesi olarak görüyorum. Eğer sizin de böyle sorunlarınız varsa yorumlarda yazabilir veya açıklama bölümündeki e-posta adresini kullanarak bize gönderebilirsiniz. Hoşça kalın.